Merhaba arkadaşlar. Bugün MIATK hissesine bakacağız. MIA Teknoloji. Hissenin durumu nedir? Geleceği yerler var mı yok mu? Şimdi hissenin durumuna başlamadan önce arkadaşlar sizle daha iyi bir iletişim sağlamak için Telegram sayfası oluşturdum. Oraya da beklerim sizleri. Buna nasıl ulaşacağız? Telegram'a girdiğiniz zaman Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkarım veya YouTube kanalıma geldiğiniz zaman direkt burada link var. Resmimin yanında bilgilerimin altına buna tıkladığınız zaman burada benim sayfamı direkt atar. Bilginiz olsun. Buradan sormak istediğiniz sorular olursa sorabilirsiniz. Ayrıyetten de VIP kanal oluşturdum. Buraya katılmak isteyen arkadaşlar olursa küçük bir meblağ karşılığında sayfaya alıyorum. Ve daha ucuz hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Oraya da beklerim sizlere. Şimdi hissenin durumuna bir geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi MIATK hissesi dolar bazlı baktığımız zaman primli. Yalnız primli, yalnız desteklerine yakın destek, yani tepki alacağı yerlere gelmiş. Tepki alabilir. Tepki alır, yalnız aşağısı biraz var. Bilginiz olsun. Şimdi nesi var aşağıda bir bakalım. Şimdi %4,5'u var. %4,5. Bakın buradan tepki alabilir. Ama yani ara tepki, yani değerlendirmek lazım. Yani böyle gidiyor havası olmaz. %13. Ha, %13'ten önce biraz daha erken yapabilir. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın. Şurayı kullanabilir. %13. O da %10'a falan gelir. %10. %10. Bakın orayı da yazayım. %13. Ondan sonra nesi var? %17,5. %17, %21, %35, %42, %43 hatta %43.
Bakın bu hisse %43'e geldiği zaman ucuz olmuş oluyor. Ha, normalde bakın şurada bir trendi daha var. Bakın burada şurada bir trendi daha var bu hissenin. Hatta şöyle geniş bir trendi var. Bakın şurada şöyle. Ama bu %43 sağlam. Bilginiz olsun. Çünkü bu sefer yukarı bandın altında olmuş oluyor. Yani yukarıdaki banda göre ucuz olmuş oluyor. Ondan sonra burayı kırarsa eğer %55, %55, %62, %62, yani buralara gelebilir. %62. Buradan sonra tekrar bakmak lazım aslında. Bura bakın çok sağlam. Eğer bu %62'yi kırarsa bakın hem yukarıdan kesiyor. Bakın hem yukarıdan desteği var. Hem aşağıdan desteği var bakın. Bunlar sağlam dirençlerdi zamanında. Şimdi sağlam destek olur. <clears throat> Sağlam destek olur. Bakın yukarı doğru da kalktığı zaman destek, direnç, direnç. Bakın şura çok sağlam ve burada çok sağlam. Buraya kırdıktan sonra tekrar bakmak lazım. Çünkü aşağıda eğer buraya baskılarla %80'e kadar baskılama potansiyeli var. %80. Ha, onu ben şimdi yazmayacağım. Bilginiz olsun. Bu %60'lara falan geldiği zaman elinde olan arkadaşlar, genelde zararda olan arkadaşlar hatırlatır. Elinde olan arkadaşlar hatırlatsın size zahmet. Gelirse eğer. Yukarıda ne yapar? Yukarıda da şöyle kısa vade bakalım. Şunu yapabilir. %5 direnci var. %5. Başka ne yapabilir? Bir bakalım bir. %11, %22, %37, %22, %37. Ha, belki fitille olur. Yukarı kaldırmak isterlerse şu hareketi yaptırabilirler yukarıda bakın. Sonra niye gidiyor işte bu analizi yaptın. İşte yukarı götürdüler falan muhabbeti olmasın. Bakın bir de şunu yaptırabiliyorlar. O da %60. Ha, güvenli mi? Çok riskli. Çok riskli. Neden derseniz yine kendiniz bilirsiniz almak isteyen arkadaşlar. <clears throat> Yani yakalanırsanız eğer oralarda, bakın buralarda değil, yukarılarda yakalanırsanız çok pis ederler. <clears throat> Yani borsaya küstürürler sizi. Bilginiz olsun. Şimdi TL bazında gelelim. Çünkü yani yakın zamanda kaldırmışlar bu hisseyi. Yakın zamanda bakın 8 liradan 80 liraya götürmüşler. Yani 10 kat. 10 katına götürmüşler. Yani riskli. Şimdi %4,5. 62,5 TL. 62 TL 50 kuruş. %10. 58 TL 93 kuruş. Yani 59 TL direkt. 59 TL diyelim. 59 TL. %13. Bakın hisse ne kadar iyi olursa olsun. Yani firma aşırı kaliteli olsun fark etmez. Primli ise bu hisse aşağı getirebiliyorlar. Kaliteli olup kaliteli olmamasına bakmıyorlar yani. Ederinin üstünde ise getiriyorlar. Acımazlar. 54 TL 30 kuruş. Daha aynı söyleyeyim bakın. 57 TL'si var. Ondan sonra 54 TL 30 kuruşu var. 54 TL 30 kuruş. %21'i var. 51 TL 70 kuruş. 51 TL 70 kuruş. %35. 42 TL 55 kuruş. 42 TL 55 kuruş. %43. 37 TL 30 kuruş. %55. 29 TL 40 kuruş. %62. Bakın buralara gelince tekrar bir bakalım. Ne yapabilir? Aşağısı daha da aşağısı görünüyor. Bilginiz olsun. Şimdiden uyarayım. Geldiği zaman vay geldi mi niye böyle geldi diye söylenmenize gerek yok. Çünkü daha biraz daha aşağısı gözüküyor. 24 TL 80 kuruş.
%80 gördüm ben. %80, %70, %80. Aynen. Getirebilirler mi? Getirebilirler. Niye derseniz çok oldu ya. İmaş makinede oldu. Penta'da oldu. Kızılbük'te oldu. İHAS'ta oldu. Yani oldu da oldu. Gelmez demeyin, gelir. İleride gelir ama hemen gelmeyebilir. Bakın ileride gelebilir. Gelmez değil. Biraz da kaldırırlar. Kaldırırlar. Bakın şöyle kaldırırlar. Tepki alır. Tepki alacağı yerine gelmiş. Tepki alır. Kaldırırlar. Orada alan olur gidiyor. MIATK çok güzel firma diye teknoloji firması ileride işte çok kar yazar. Nasılsa giderleri az oluyor. Burada alır. Bir de kötü haber gelir. Bakın bir de kötü haber gelir. Onun üstünde. O da tuzu biberi olur. Böyle aşağı çakı verirler. Sonra burada süründürür. Sonra borsa kötü, borsa şöyle, borsa riskli, borsa kumar. Ya kumar değil. Sen bu analize göre bakarsan kumar değil yani. Ya üzülsen bile yani %10, %20 düşer. %80, %100 düşmez. Aldığın yer güzel olursa. Ucuzun bile %10'u %20'si var yani. Şimdi borsayı bilen bilir yani %10, %20 düşüş değil yani. Sen onu güzelce takip et. Hemen kurtarırsın o zararı. Ama %80, %100. Yani sen şimdi düşün 80 liradan aldın ya bu 50 liraya kadar ya da 30 liraya kadar düştüğü zaman nasıl toplayacaksın? Param dayanır ona. Ya kademe aralığını %20, %20 yapacaksın. 20 kademe 20 kademe yapacaksın. Diğer türlü paran biter. İsterse 1 milyon 2 milyon paran olsun yani. Şimdi yukarı gelelim. Yukarıda neler var? %5'i var. Bakın %4,5 falan tepki aşağı gelir. Tepki yapacağı yerleri var. Tepki yaptırabilirler. %5. 68 TL 80 kuruş. 68 TL 80 kuruş. %11. 72 TL 65 kuruş. 72 TL 65 kuruş. %22. 79 TL 90 kuruş. %37.
89 TL 70 kuruş. %60. Bakın %60 da böyle iyi bir alıcı gelsin diye yaptırabilirler. Böyle dikin yukarı kaldırırlar. Çünkü bakın TL bazında da gözüküyor. Bakın TL bazında da gözüküyor. Ya bu primliydi de işte %60 götürdülerdi de. Tamam sen burada alırsın, şansına gider. Ama buradan alıp aşağıda basabilirler. Bilginiz olsun. Eğer bu yukarıdan yakalarsan daha fazla zarar etmiş olursun. Yani stop loss da beklenebilir. O da ne? %60 104 TL ya 105 TL 104 TL o civarlarda 105 TL 105 TL diyelim. Şimdi MIATK hissesinin bakalım bir de şey ne? Endekse göre. Bakın endekse göre de pahalı. Şu çizgileri görmezden sayın. Yani size zahmet. Şöyle bakın. Bak. Kaçı var? Bak %30, %37, yani %33, pardon yanlış söylüyorum, %30, %34 o civarlar. Hatta şöyle mumun dibinde kullanırsa şöyle %40. Bakın %35 ve %40 dediğim yerlerde endeks bazlı da görünüyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar MIATK hissesinin de durumu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Telegram sayfama da beklerim sizleri. Hayırlı günler dilerim.